Sevgili aboneler merhaba. Esaret dizisinin yayınlandığı günden itibaren Kanal 7'nin önemli dizilerinden biri haline geldiği açıktır. Doğrudur, dizi yayın hayatına başladığı zamanlarda pek çok ilgi çekmedi ve hal böyle olunca dizinin yöneticileri hep merakta kaldı. Esaret severler düşük reytingler nedeniyle dizinin final yapacağı konusunda endişelerini ister dizinin isterse oyuncuların sosyal medya hesaplarında dile getirdi. Bu konuda yaptığımız araştırmalar sonucunda böyle bir sonuca vardık. Esaret dizisinin senaryosu kadar oyuncu kadrosu sayesinde de dikkatleri üzerine çektiği açık. Özellikle dizinin başrol oyuncuları Cenk Torun ve Mahasine Merabet ikilisi dizini ayakta tutan iki isim haline gelmekle yanaşı aynı zamanda Esareti izlenebilir bir dizi haline getirmeyi de başardılar. Henüz dizinin yayın hayatına başlamadan önce Cenk ve Merabet ikilisinin isimlerini bir arada duyanların artık diziye olan ilgisi artmıştı. Ancak ne yazık ki bu ilgi dizinin reytinglerini etkileyemedi. Esaret dizisi Emanet ve Yemin dizileri kadar istenilen başarıyı yakalayamadı. Ve böylece aldığı reytinglerle en az izlenen diziler arasına giren Esaret dizisi için final alarmı yaşandı. Dizinin sevenleri artık endişeyle dizinin ne zaman biteceğini bekledi. Hatta dizinin önümüzdeki günlerde sona ereceğini tahmin edenler bile vardı. Reytinglerin düşük olması nedeniyle yapımcıların da final yolunu tuttukları bekleniyordu. Ama bakın ne baş verdi. Aldığı toplam reytinglerle birkaç ay sıralamada 52. sıranın önüne geçemeyen Esaret son aylarda 36. sıraya kadar yükseldi. Durumun iyileştiğini gören yapımcılar son anda dizi hakkında kararlarında önemli değişiklik yaptı. Esaret severleri endişelerden arındıran bir karar alındı. Esaret ve Emanet dizilerinin yurt dışı dağıtımcısı olan Eco Rights mutlu bir haber paylaştı ve iki dizinin de yeni sezonda süreceğini duyurdu. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.